Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim. Üstadımız, Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimizin hayatına dair şu eseri okurken e, burada size aktarmak istediğim bir bölüm geldi. Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretlerimiz hastaları okur, mücerrep e, terkipler verirmiş. Bununla alakalı e, şurada bir bölüm var. Gözlüklü Ahmet Hoca Efendi şöyle anlatmıştır. Efendi Hazretlerinden duydum, şöyle demişti. Hafızlık yaparken sık sık nazar okurdum. Anam benim şifam için şöyle bir şey yapardı. Yedi parça baş parmak büyüklüğünde kömürü kör ha, kor halinde getirip yanında temiz bir su alırdı. Maşa ile her kor parçasını tutup kaldırınca ona bir kere Ayetel Kürsü, efendim Felak ve Nas okurdu. Beni de karşısına oturtup hem ateş parçasına hem de bana üflerdi. Sonra da o koru suya koyardı. Yedi parçaya da böyle yaptıktan sonra bu sudan üç yudum içerdim. Sonra ayak ve el tırnaklarıma da bu sudan sürerdi. Ardından ben anlamadan elini o suya ıslatıp ensemden aşağı doğru iki üç damla dökerdi. Ki böylece ben ürperirdim. En sonunda bu su ve kömürlere ayak basılmayacak üç yol ağzında bir yere dökerdi. Efendi Hazretleri bununla alakalı bana Ahmet bu nazar ilacını herkese öğret derdi. Yani faydalı bir nazar uygulaması kardeşlerim. Nazar değen insanlara e, bunu yapalım. Zor bir şey değil yani. Yine kardeşlerim e, kırk bir Fatiha-i Şerife okumakla alakalı çocuğu olmayanların çocuğunun olması mevzu. E, burada tavsiyesi var. Bunlar tabii ki hep kitaplarımızda geçer yani kaynakları vardır. Efendi Hazretlerimizin bize söylemesi yeterlidir. Ee, bir de Efendi Hazretlerimiz Fatiha suresini kırk bir kere ne niyetle okursanız mutlaka karşılığınızı alırsınız buyururdu. Bunu Cübbeli Ahmet hocamızın sohbetlerinde de hep duyardık. Ee, kıymetli kardeşlerim, bizim hoca hanım bununla alakalı şöyle anlatmıştı. Ok meydanında bir yere sohbete gitmiştim. Bir hanım geldi ve on senelik evliyim, ne kadar doktora gittiysem de çocuğum olmadı.
Hocam ne okuyayım deyince bizim hoca hanım ona şöyle demiş. Ben o kadına Fatiha-i Şerife'yi kırk bir kere bu niyetle oku. Yani çocuğu olmayan bir insan çocuğumun olması niyetiyle kırk bir kere, ne bir tane fazla olacak ne bir tane eksik olacak. Bu anahtarın dişleri gibidir yani. kırk bir kere Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim diye devam eden e, Kur'an-ı Kerim'in en başındaki değil mi? O Sure-i Şerife'yi namazlarda okuduğumuz Fatiha-i Şerife'yi kırk bir kere okuyacak. Allah'ın izniyle bununla e, her istediğini Allahu Teala ona nasip eder. Evet. Efendim e, ben o kadına Fatiha'yı kırk bir kere bu niyetle oku, Efendi Hazretlerinden böyle duyduk dedim. O arada başka bir kadın geldi ve bu hoca hanımın sana söylediğini yap, bana da söylemişti bunu. on iki senelik evliydim. on iki senelik evliydim ve çocuğum olmuyordu. Onun söylediğini yaptım ve bak iki aylık hamileyim demiş kadın orada. Hamile kalan kadın ona demiş bak bana da aynı böyle dedi. Ben de gittim kırk bir kere Fatiha-i Şerife'yi hayırlı bir evladım olsun niyetiyle okudum. Bak şimdi hamileyim demiş. Ee, kardeşlerim yani bak bunlar var. Evliyaullah'ı dinleyen mahrum olmaz. Ve devamla biz çay karıştırmasını bile Efendi Hazretlerinden öğrendik. Hep soldan sağa karıştırırdık. Efendi Hazretleri sağdan sola karıştırmasını öğretti bize. Ah ah neler var neler. Yani kırk bir Fatiha'yı okumak ne kadar sürecek ki kardeşlerim? Çocuğu olmayan kardeşlerimiz var. E, doktordan doktora gidiyorlar. Tüp bebek yaptırıyorlar. E, neler neler neler. Yani Fatiha Şerif zaten şifadır. Hastalara okunur. Kur'an-ı Kerim zaten şifadır. Efendim değil mi? kırk bir e, Fatiha-i Şerife'yi hayırlı isteklerimizin olması niyetiyle okumaya devam edelim. Kardeşlerim bunları da paylaşalım, duyuralım. Belki bir kardeşimizin kulağına gider. Efendim okur.
Efendim hayırlı muradına nail olur. O da kazanır. Biz de kazanırız kardeşlerim. Allah'ım Celle Celaluhu evladın da hayırlısını versin. Hayırlısı olmayacaksa hiç olmasın. Hiç de çocuğum olmuyor diye o adam üzülmesin. İbadetine baksın. Allah lillah hanımıyla hayatı dolu dolu yaşamaya baksın. Ahireti kazanmaya baksın. Şimdi bu zamanın evlatları da pek hayırlı olmuyor kardeşlerim. Anneye babaya dünyasını dar ediyor. Allah muhafaza. Nelere neler görüyoruz. Nelere şahit oluyoruz. Evlatlar çok asileşti. Efendim yani hakikaten bir hadis-i şerif var ya, e, köleler, e, cariyeler efendilerini doğuracak diye. İşte bugün o günleri yaşıyoruz. Yani köle efendisini nasıl doğuruyor? Anneler babalar çocuklarının adeta kölesi oldu. Çocukların adeta kölesi oldu. O anne o çocuğu doğurdu, besledi, büyüttü, yemedi, içmedi, içirdi. Üzerine titredi. Aman bir dediğini iki etmeyeyim. Aman yavrum mahrum kalmasın. Ama geldiğimiz noktada bu çocuklar öyle bir şımardı. Öyle bir şımardı ki hak getire. Böyle bir sapıtma, böyle bir şımarma olmaz. Anne babalarına dünyayı efendim zindan ediyorlar. Belki anne baba bunun yüzünden hasta oluyor, kanser oluyor, çeşitli hastalıklara vuruluyor. Bundan dolayı bu dert ile ölüp gidiyor. Ey anne babasına dünyasını dar eden hayırsız evlat! Sen anne babana terbiyesizlik yapıyorsun, asi oluyorsun, nankörlük ediyorsun. Babanın annenin yanında bacak bacak üstüne atmış oturuyorsun. Koltuğa uzanmışsın, baban annen dışarıdan içeri giriyor. Hiç kendini toparlamıyorsun. Edepsizsin, hayasızsın. Bu telefonlar, bu internetler çok bozdu insanları. Bizim zamanımız gibi değil. Ben kırk üç kırk dört yaşındayım. Halen, halen anne babamın yanında ayağımı uzatamam. Utanırım, haya ederim. Odaya girdiği zaman hemen toparlanırım. Şimdiki çocuklar niye yapmıyor? Yapanlar varsa da Allah onlardan razı olsun. Rabbim onların dünya ve ahiretlerini mamur eylesin. Sırtlarını yere getirmesin. Allahu Teala öyle edepli, hayalı evlatları herkese nasip eylesin. Amin. İşte bu çocuklar anne babalarına dünyayı bütün zindan ettiler. Halbuki Allahu Teala öf bile demeyi yasakladı Kur'an-ı Kerim'de ayet. E ne oldu? Yediniz, içtiniz, rahatlık battı mı size ey evlatlar?
Ama bu böyle gitmez. Allahu Teala sizi çarpar. Çarpar, dünyanız batar, ahiretiniz batar. Tövbe edin. Anne babanızın kıymetini bilin. Ben babasına hakaret edip, küfür edip, sonra babasının ölümünden sonra ah babam olaydı, ah babam olaydı diyenleri gördüm. Kafasını duvarlara vuranı gördüm ama iş işten geçmiştir. Lütfen evlatlar, anne babalarınızla iyi geçinin. Onlarla iyi geçinirseniz dünyada da muvaffak olursunuz, ahirette de muvaffak olursunuz. Allah azgınlıktan, terbiyesizlikten, fenalıktan muhafaza eylesin. Edepli evlatlardan eylesin. Amin. Zor değil bu kardeşlerim. Anne baba sizin için var. Siz de anne babanız için olun. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillah.